İki bayram arası düğün olmaz. Değil mi? Öyle öğretiyorlar. İki bayram arası düğün olmaz. Ben sana söyleyeyim, bak bakalım oluyor mu olmuyor mu? Resulullah Aleyhisselam'la Hazreti Ayşe annemizin düğünü Şevval ayında oldu. Bu ayda. Demek ki iki bayram arası oluyormuş. Bunlar uydurmalar İslam'da. Neden uyduruyorlar bilmiyorum. Herhalde bu ara nişan olur, kurban almak zorunda kalırsın falan, masraf mı çok oluyor bilmiyorum. Bunlar hep uydurma. Böyle bir şey yok dinde. İslam dininde uğursuzluk diye bir şey yok. Uğur, uğur getirir, uğursuzluk verir. Asla böyle bir şey yok. İslam dininde maneviyat vardır, feyz vardır, bereket vardır. Onun dışında yok. Efendim uğursuzluk vardır. Kara kedi uğursuzdur. Merdiven altından geçilmez. İki bayram arası bilmem ne olmaz. Bunların hepsi uyduruk şeyler. İslam dini böyle bel aşağı uyduruk, ayak takımı işi değildir yani. İslam dini tam kamil ve mükemmel, mükemmel bir dindir. Allah bize bunu yaşamayı nasip eylesin.